Kılık değiştirme görevini bulmak için geldiğimde burada birkaç el sıkan birini gördüm. Sonra ben de öyle yaptım. Bundan sonrasını izleyin. Buyurun.
Bir şey soracağım. Beni duyuyor musun? Evet. Nerede? Ya ben bir video izledim. Cadılar Haftası boyunca diyor. Acaba Cadılar Haftası değil. <laughs> Ben de bakıyorum bakıyorum medkit falan görevi yapayım dedim bari. Medkit buldum iki üç tane, onları basıyordum şu köşede. Allah Allah. Bilmiyorum, ben bir arabayla geldim ama. Ay, gel kaçalım. Gel kaçalım gel. Birlikte oyun oynayalım. O zaman Ahmet git. Bir şey yapalım. Ek, birbirimize bana bir, bir sıksana bir el. Medkit'i basayım. Yumruk at. Yumruk at o zaman bana. Heh, evet oldu. Adam var arkanda, arkanda adam var. Bak orada orada. Kız beni vursana, beni ekle. Ay, ekleşelim, birlikte oyun oynayalım. Ay. Aa, e, Çekik Hatun, Çekik Hatun.